Biz bize kaldığımıza göre size B planımız hakkında bilgi vermeye başlayabiliriz.
Evet, şirket merak içinde.
Merakınızı gidereceğiz. Her şey yolunda. İlk günkü gibi tıkır tıkır işliyor plan. Şimdi de size planımızın başarıya ulaşması için hayatını riske eden kişiyi takdim edeyim. Biraz da o anlatsın.
Planımız sorunsuz işliyor. Bana inandılar.
Kontrol bizde. Şimdi size kimseye izlettirmediğimiz bir görüntüyü izlettirelim. Gözlerinize görün kontrolün bizde olduğunu.
Evet. Şimdi Türkiye'nin kaderini değiştirecek adamımızı izleyin.
Serdar Kılıçaslan, vur o adamları.